Selamlar değerli dostlar. Yeni ve çok güzel videoyla karşınızdayım. Evet, bugün yüzde yüz güvenilir ve çok hızlı bir şekilde Instagram'da takipçinizi nasıl artırabilirsiniz bunu sizlere kanıtlı bir şekilde göstereceğim. Mutlaka videonun sonuna kadar izleyiniz. Hiç uzatmadan hemen sizlere nasıl yapacağınızı gösterip videoyu kapatacağım. Açıklama kısmında sitenin linkini bırakacağım. Hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde Instagram, TikTok, Twitter gibi birçok platformlarda takipçinizi, beğeninizi artırabilirsiniz. Sadece e, sosyal medya için değil, e, yine oyunlar için hesap, skinler alabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi P U B G Mobile, e, C S G O gibi oyunlarda e, dediğim gibi hesap, e, her türlü şey alabilirsiniz. Hesap içi, hesap dışı. Şimdi siteye geldikten sonra ilk önce girişimizi yapmamız gerekiyor. Buradan giriş yap kısmına tıklayacağız. Daha sonra burada Google, Facebook, Twitch gibi e, platformla giriş yapabilirsiniz ya da kayıt olup öyle giriş yapabilirsiniz. Ben direktmen Google'la girişimi yapacağım. Evet, siteye girişimizi çok kolayca yaptık. Instagram takipçi almadan önce hemen kısa bir şey söyleyeceğim. Ee, şu üç çizgiye tıklayarak buradan ücretsiz çekilişlere katılabilirsiniz. Bunu hemen tıklayalım, sizlere göstereyim. Burada gördüğünüz gibi yüz iki T L değerinde çekilişler, e, dokuz yüz yetmiş dört T L değerinde çekilişler var. Gördüğünüz gibi e, P U B G Mobile için Royal Pass e, çekilişi bile mevcut. Bunların hepsine ücretsiz bir şekilde e, katılabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi birçok çekilişler mevcut. Aynı şekilde hesap nokta com nokta tr ile e, çalışabilirsiniz. Buradan üç çizgiye tıklayıp e, ilan verebilirsiniz. E, hesap satabilirsiniz ya da farklı bir şey satabilirsiniz. Hemen Instagram takipçimizi nasıl artırabiliriz? Bunu sizlere hızlı bir şekilde anlatayım. Açıklama kısmında size burayın ilanını vereceğim. Gördüğünüz gibi düşüş yok. yedi yüz elli tane Instagram gerçek takipçi e, sadece otuz dört T L. E, tamamen gerçek ve düşüş olmuyor. Buradan açıklama kısmını okuyabilirsiniz. E, takipçilerde hiçbir şekilde düşüş yoktur. Bir yıl garantilidir. Türk yabancı gerçek takipçiler gönderir. Yani karışık e, gelecek. Siz burayı okursunuz zaten. Ben direkt nasıl satın alabilirsiniz bunu sizlere göstereceğim. İlk önce siteye bakiye eklememiz gerekiyor. Benim şu an yüz yetmiş dört T L bakiye mevcut. Siz buradan kırmızı kısma tıklayıp bakiye yükle kısmına gireceksiniz. Daha sonra PayTR ya da Papara e, güvencesiyle buradan otuz beş T L yazıp bakiyenizi ekleyebilirsiniz. Evet, diyelim bakiyenizi eklediniz. Nasıl sipariş vereceksiniz? Zaten e, bakiye ekledikten sonra sipariş vermek çok kolay. Buradan gelip satın al kısmına tıklayacağız. Burayı okuduktan sonra onaylıyorum kısmına girip sadece Instagram hesabımızın kullanıcı adını yazacağız. Hemen bir dakika yazayım. Sizlere göstereyim. Şu sol üst köşedeki adı yazmanız gerekiyor. Bu arada hesabınız gizli olmayacak. Gizli hesaplara gelmez. Zaten siz açıklama kısmını okursunuz. Ee, gereken bilgiler açıklama kısmında yazar. Buradan evet satın almak istiyorum kısmına tıklamanız yeterli. Sadece bu kadar. Gördüğünüz gibi e, hizmet e, çok kolayca satın alındı. Şimdi yaklaşık beş dakika içinde takipçiler gelecek.